Allah'ın adıyla sonsuz merhamet sahibi, esirgeyen ve bağışlayan sevgili Peygamberimiz Muhammed'e selam ve salat olsun. Herkes bilmelidir ki insan ancak iman kelimesini söyleyerek Müslüman olur. Ve ebedi cehennem ateşinden kurtulmak istiyorsak bu iman kelimesini sadece öylesine söylemek yetmez. Bunun hakkında da bilgi sahibi olmak gerekir. Herkes neye şahitlik ettiğini bilmelidir. İman kelimesi şu cümlelerden oluşur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hak ve gerçek olarak ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ve şehadet ederim ki Muhammed onun elçisidir. Bu iman kelimesi sadece neredeyse tüm insanların zaten kabul ettiği Allah'ın tek yaratıcı ve tek rızık verici olduğu gerçeğini onaylamakla kalmaz. Bunun ötesinde bilgi sahibi olmayı da gerektirir. Bu tam anlamıyla teslim olmuş bir kul olabilmek için yeterli değildir. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hak ve gerçek olarak ibadete layık hiçbir ilah yoktur ifadesinin tercümesi yalnızca Allah'a övgüye layık tek varlığa ibadet edilmesi gerektiğini ve ondan başkasına ibadet edilmemesi gerektiğini bilmektir. O ibadete layık olma konusunda tek ve gerçek hak sahibidir. Çünkü o gerçeğin ta kendisidir ve ondan başkasına ibadet etmekse bir yalandır. Kişi iman kelimesini söylerken önce bunu anlamalıdır. Ayrıca iman kelimesini söylemenin kalpte tam bir kesinlikle ve derin bir inançla birlikte olması gerektiğini de açıkça anlamalıdır. Dille söylemek kolaydır fakat bu gerçeği kalbine sindirmiş ve bu hakikate gerçekten tam anlamıyla inanmış mısın? Ve bu dinin insanı ebedi azaptan kurtaracak tek din olduğundan kesinlikle emin misin? Ayrıca Allah'ın iman kelimesini yalnızca onun rızasını kazanmak için samimiyetle söyleyenlerden kabul ettiğini de bilmek gerekir. Belki bir Müslüman kadınla evlenmek ya da başka çıkarlar elde etmek için değil. Hayır, bu sadece ve sadece Allah'ın rızası için olmalıdır. Ve böylece herkes bilmelidir ki iman kelimesi zaten bir itiraftır. Yani insan kesinlikle sadece bu dini kendisi için talep eder ve kabul eder. Bu dinden başka hiçbir din kabul edilmez. Çünkü Allah bu dini insanlar için belirlemiştir ve şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah katında din İslam'dır. Ve başka bir ayette şöyle buyurur. Kim İslam'dan başka bir din ararsa asla ondan kabul edilmeyecek ve o kıyamet günü kaybedenlerden olacaktır. Bu sadece bir dudak beyanı değildir. Ne yazık ki birçok kişi bunu anlamını bilmeden söyler ve ona göre hareket etmez. Bizde ise bu iman beyanını söylemek, kalpte tam bir inanca sahip olmak ve buna göre yaşamak önemlidir. Kişi bilmelidir ki İslam'da namaz vardır, bilmelidir ki İslam'da oruç vardır, bilmelidir ki İslam'da zekat da vardır, Ve bilmelidir ki hacca gitmek de gereklidir. Bunların hepsi İslam'ın kapsamındadır. Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.